Hükümet duysun. Ben buranın milliyetçisiyim. Ben bu toprakların milliyetçisiyim. Ben burada doğdum, burada yaşayacağım ve burada öleceğim. Ama onların hiçbirinin bu toplumun yüzüne karşı çıkacak hiçbirinin yüzü yok. TOKİ'de ev yapıyorlarmış. Hastane yapıyorlarmış. Lan çarşıya bakın sen. Çarşıya ayağa kaldırırsan Hatay ayağa kalkar. Antakya ayağa kalkar. Türkiye ayağa kalkar. Bu mu sizin insanlığınız? Bu mu sizin vekilliğiniz? Bu mu sizin insanlığınız ya? Utanın ya.
Evet.
Yazıklar olsun.
Zararımızı karşılayacağız diye gelen buraya milletvekilleri, başkan yardımcıları, başkanlar hepsine söylüyorum. Hasar tespit için bu çarşıya 10 kere gelildi. 10 kere IBAN aldılar. 10 kere yardımcı olacağız dediler. Bizim depremden sonra bu çarşımızda hiçbir hasar yoktu. Hiçbir şey yoktu. Çatımızı söktüler. Çatıları sökerken dükkanlarımızı yıktılar. İş yerlerimizin içerisindeki mallar gitti. Ve dedik ki bu malların zararını kim karşılayacak? Biz karşılayacağız. Söz kardeşim, biz senin zararını karşılıyoruz. Eğer karşılamazsak ayıp bizim ayıbımız. 3 tane vali geldi. Üçü de söz verdi. Ben dedim ki sayın valim, eğer siz bu sözü tutmazsanız ben dedim bu dükkanı yakarım. Kimse sözünü tutmadı ama ben sözümü tutayım. Bu mal yansın, daha depodakiler de geliyor. Biraz bekleyin.
Bugün ne demişsem bugün onu yapıyorum. Buyurun. Bugün burada esnaf arkadaşlarımız ayakkabılar ve iç çamaşırlarını yaktılar. Eğer ki daha birisi gelip burada